Ama bir şey söyleyeyim mi? Bu insanların hepsinin, tekrar ediyorum Enver'cim, çok önemli bir şey söylüyorum. Bütün kuaförleri, boyacıları, makyözleri, manikürcüleri, pedikürcüleri, yüzde sekseni diyeyim, hepsi diyemem, yüzde sekseni, doksanı, doksan beşi L G B T'dir. Ne kadar biliyor musun? Böyle. Bir şey olduğunda kolay harcayabilmek için.
Bülent, Bülent, o zaman e, iki bilgi edinmiş olduk senden. Acun'un, e, Acun Medya'nın bir homofobisi ya da Acun'un bir homofobisi olduğunu anlıyorum e, senin söylediğinden. Doğru mudur bu?
Duyumlarım, duyumlarım, e, bu doğrultuda. Çünkü bir sürü L G B T İ arkadaş bunları bizlere hep yazdılar D M'den. Ben de şeyleri de var, fotoğrafları da. E, Bülent'ciğim bize böyle yapıldı. Hiç, hiç konuşturulmadık. Şarkının başında tamam çocuğum teşekkürler deyip göndermişler falan. Sonra hakikaten bir yarışmayı izledim, hani o sesleri falan. Hiç L G B T görmüyoruz. Bir şey söyleyeceğim. Sence Türkiye'de hiç L G B T yok mu? Şarkıcı, yarışmacı.
Dünya kadar.
Bir, bir şey söyleyeceğim. Bir tane örneğini bulamazsın. Tıpkı şu andaki Türk televizyonlarındaki dizilerin içinde herhangi bir L G B T karakter olmayışı gibi ya da olamayışı gibi.
Olamayışı gibi. Peki Reza Zarrab meselesinde ne diyorsun? Acun'un sermayesi o mu?
Ha, bilemem ama, e, yani ben de işte o gün Tarık Tarcan'ın duyumlarına şaşırdım. E, şey var, yurt dışında yaşayan gazeteciler var. E, mesela bir tanesi gitti onu buldu. Adem Yavuz Aslan'dı galiba. Mesela, e, inanılmaz, e, at çiftlikleri, paralar, onları izledin mi bilmiyorum. E, acayip.
E, tabii Adem Yavuz Aslan Fethullah e, meselesinden dolayı yurt dışında. E, oralar, oralarda, oralarda çok acayip.
Galiba öyleymiş, evet. Evet.
Peki son iki soru. <clears throat> E, çünkü bitmez, seyircimiz burada maşallah. Ya seni özlemişler ya konu konu da zevkli geldi.
Ay ne güzel. <chuckles> Ne güzel.
Şimdi e, Bülent, e, ilginç bir tabloyla karşı karşıyayız. Ben sana şunu sormak istiyorum. E, demin de biraz gönderme yaptın ama e, bizim hayatımızda, şu andaki hayatımızda e, siyasette e, L G B T düşmanı görünüp de aslında L G B T hayatı süren insanların oranı sence e, sanıldığı kadar çok mu? Çünkü bazıları diyor ki oho, ya da Türkiye'de şöyle bir şey var. Ben pasif değilim, e, ben aktifim, dolayısıyla ben L G B T sayılmam e, deyip böyle hayat yaşayanlar var. E, bu çok ilginç tabii.
Evet.
Yani burada bizi ilgilendiren taraf topluma e, L G B T üyesi olmayı ahlaksızlık olarak söyleyip kendi hayatlarında böyle davranıyor. Medyada da böyle isimler var mı? Yani maço görünüp de aslında oho dediğimiz isimler var mı?
Oho! Oho! Evrencim.
O kadar mı çok?
Tabii. Ay bugün de sana elli kere Enver'cim, Evren dedim. Tövbe yarabbim, pardon.
Önemli değil. Ben ona takılmıyorum.
Evet.
Şunu sormak istiyorum. Bu oho derken e, hani böyle bir e, pasif, aktif e, şeyi yapıp hayır abi ben delikanlıyım falan gibi davranıyorlar mı? Çünkü ben bunun çok gülünç olduğunu düşünüyorum.
Yani ne yazık ki var. Burada trans bireylere sormak lazım. Asıl hikayeler onlarda e, e, Enver'cim. Esas onlar anlatır çünkü mesela A olarak gelip e, trans bireyle konuştuktan sonra onun muhabbetini çok sevip P olanlar var.
P nedir?
Bu işte pasif.
Ha.
E, bu yüzden bu yüzden o anlattığın kat ve katı var.
Allah Allah.
Kat ve katı var. Tabii. Özellikle trans bireylere çok büyük sempati duyuyorlar bu özel insanlar. Hatta bir arkadaşım var. Ee, çok da eski bir arkadaşım İstanbul'dan, Nişantaşı'ndan. Hatta aşık olduğumuz kişi de aynıymış zamanında. Yıllar sonra birbirimize güldük. Ulan aynı kişiye mi aşık olduk diye. Aşık değil de yani çok beğendik. Ben hayatımda bir kişiye aşık oldum. Şimdi haksızlık etmek istemem. on dört sene sürdü. Çok güzel bir şeydi. Benim için hayattaki en büyük ilham kaynağımdır. Beni en mutlu eden şeydir. E, velhasıl eski aşkımı da böylece anmış oldum. E, bu dediğin fazlasıyla var.
Anladım. Şey demiştin, demin bir arkadaşını anlatıyordun. İkimiz aynı kişi.
İşte o arkadaşım e, siyasi siyasi kimliklerle de biraz arası iyi.
Hı?
Mesela birkaç hikayesini anlattı, yapma dedim. Yapma ne olur, hani gülmeyelim, hani altımıza kaçıracağız. Bak gerçekten dedi. Yani onda ne hikayeler var, neler ve gerçekten mesela görüntü olarak tam bir kadındır. Ama e, görevimi yaparım, gözlerimi kaparım ve gözü, görevimi yaparım e, ilkesiyle hareket ettiği çok olmuştur.
İlke, ilkesi. <laughs> Çok ilkeli bir tutum.
Yani gözlerimi kaparım, vazifemi yaparım bacım. O havada
Biliyorsun Haldun, Haldun Taner'in çok güzel bir e, metnidir o. Onun da son soruya da e, gelmek istiyorum.
oyunudur.
E, bu e, süreçte e, saray sofrasına e, gidenler ve muhalif olanlar diye bir şey var. Şimdi de Ekrem'in sanatçıları olmaya başladı. Ekrem'i övenler var. E, çünkü belediyelerde çok para var. E, bunlara tanık olunca e, ya da tanıdıkların olunca ne düşünüyorsun, ne hissediyorsun?
Ben çok uzak olduğum için bunları ancak hani ekrandan görüyorum bazılarını. Öyle tanıdığım birkaç insan var. Yani hala çok sevdiğim insanlar olduğu için daha bir itici gelmiyor bana hiçbir şey böyle. Dediğim gibi de ben çok uzakta ve hani İstanbul'dan çok uzakta, çok sakin, yani bu insanlarla görüşmeyen bir insanım. Sadece böyle magazin konuları bazen ilgimi çekip işte senin gibi böyle değerli arkadaşlarımla ve ortak dili konuşabilip de çok güldüğüm arkadaşlarım olunca anlatıyorum.
O insanları daha tanımıyorum, eee, Enver'cim. Ama birkaç arkadaşım biliyorum. Eee, bu yakınlaşmaları var. Yani ne bileyim, yobaz olmasındansa aydın insanlarla arkadaşlık, sanatçı dostluğu etmeyi yine de yeğlerim ya. Yani bir tarafsam, yani yobaz takımından değil de daha aydın, daha renkli, eee, insanlarla görüşmeyi yine de yeğlerim. Biraz pozitif ayrımcılık yapabilirim yani.
Ama yine de şey tabii, yani, e, ben o konuda, e, öteki taraftaki ikiyüzlülüğü kabul etmenin mümkün olmadığını düşünüyorum. Yani, e, en azından yani en azından, e, Bülent Ersoy'un hiç değilse, e, kendi yaşadıklarını on iki Eylül'de bilip, e, bugün, e, bu konuda deminki gösterdiği gibi tepki göster.
Onda haklısın.
Ali bir daha göstersene, çok komik o ya.
Hangisi bu?
Olay komik değil ama savunma.
Biliyor musunuz?
Heh.
Vallahi ben çok rahat yatıyorum.
Nasıl yatıyorsunuz gece rahat?
Vallahi çok rahat yatıyorum.
Ben hiç rahat yatamıyorum.
Vallahi ben rahatım yani. Benim bir sorunum yok.
Bak. Bak. Gördün mü agresifliği? Sen gördün mü?
Bir de diyorsun ki kadın hak savunmuyor. Canını okumuş.
Vallahi bunu da ben sana söyledim, sen hiç bilmiyordun. Bak bu tarihte ilktir, ikincisi yok. Bu L G B T onur yürüyüşleri var. Orada bir tek sanatçıyı gördüm bugüne kadar. İkincisini göremedim. Belki yıllardır gitmiyoruz, görmüyoruz. Ee, yani sadece o Hande Yener'i.
Kimi gördün?
Hande Yener'i görmüştüm yıllar önce.
Hı.
Sadece onu gördüm.
Bu Hande, Ha, Hande Yener'le Demet Akalın mı kavgalıydı?
Yani Demet Akalın'ın zaten kavga etmediği, iyi anlaştığı kimse yok. Zuhal Topal, Işın Karaca, Selin Ciğerci, Fatih Ürek, yani sayarım sabah olur. Hande Yener onlardan sadece biriydi. Ama burada tabii, burada pop'ta yeni nesilde, yani bizim kuşağımızdaki nesilde Hande'nin sesi, yorumu, gücü tartışılmaz Enver'cim.
Ha, onunla da kavga etti.
Nasıl Sezen Aksu'lar çok iyidir.
İyi midir Hande ya?
Üzgünüm. Çok iyidir. O yüzden hani kraliçeyim falan diye, e, ilan edenlere Hande hiç ilan etmeden kendi kraliçeliği çok sağlamdır. Mesela şu anda baktığımızda deli gibi işlere giden, hala albümler yapan ve tutan ve gece kulüplerinde çalışan, konserlere giden Hande Yener'dir.
Kraliçe kim?
Yani kime, kimine göre Sezen Aksu, kimine göre atıyorum Hande Yener, kimine göre Yıldız Tilbe, hani kimine göre Zerrin Özer.
Yok yok, sen, sen kendine kraliçe diyen kim? Demin söyledin ya.
Ha, Demet onu der.
Hı.
Di, di zamanında. Ben kraliçeyim, pop'un kraliçesi.
Ya.
Şimdi Sezen Aksu'lar falan yaşarken bunu da söylemek ne bileyim biraz tevazu istemezdim, bilmiyorum ki.
Peki bir şey söyleyeceğim. Sen Yıldız Tilbe'yle yakın arkadaştın değil mi bir ara?
Evet, yo yine öyleyim. Yine öyleyim.
Öyle. Ya, e, o kadıncağız, e, ben bir kere görmüştüm. Vallahi yü-, e, yürüyen el bombası gibi.
Neden?
E, Hani böyle bir şey sö-, bir şey söylüyor bilmem.
Neden ya?
Bize biraz anlatsa ben çok merak ederim onun haleti ruhiyesini. Bir ara çok kafayı çekip yayına çıkıyor diyorlardı falan. Doğru mudur onlar?
A, vallahi benim yıllardır arkadaşım, eee, hiçbir zaman öyle bir hâlini görmedim ama Yıldız şöyledir: Açken mesela, açken yani karnı açken Yıldız Yıldız değildir. Bence hepimiz öyleyiz. Belki de o bahsettiği şey odur. Eee, şeyde Ha, gergindir ama hepimiz öyle değil miyiz?
Ne yapıyor o zaman?
Açken çok sinirliyiz. Geçen gün röportaj yapmaya çalışmışlar. O da diyor ki "Aç ayı oynamaz kardeşim. Allah büyük. Beni rahat bırakın." diyor. Yani bir doyurayım karnımı ondan sonra diyor. Gazeteci de ısrarla "Lütfen Yıldız Hanım Bey." Ne yapsın? O da sinirlenmiş. Çok doğal değil mi yani?
Bülent, ha, Bülent haftaya sen ve Yıldız konuk olsanız da Türkiye'yi sallarız ya.
Ben olsam ben de gerginim.
Sorsana.
Ay. İleteyim mi? Teklif edeyim mi?
Et et. Üçümüz program yapalım. Böylece Türkiye'nin en büyük üç, üçlüsü oluruz. Belki sonra da turneye çıkarız.
<laughs> Sen zaten turnedesin, yıkıyorsun ortalığı Enver oyununla.
Ya yok be Bülent, hakikaten söylesene. Bence Yıldız Tilbe sosyolojik bir vaka.
Öyle mi dersin?
Vallahi çok güzel olur. Ya benim mesela e, soru sormaya da ihtiyacım yok. Kadının doğal durumu üzerinden Türkiye tahlili yapabiliriz. İlginç bir kadın çünkü.
Val vallahi muhteşem bir yapıdır yalnız, iyi bir mozaiktir Enver'cim. Hani kimisi böyle çok tırnak içinde söylüyorum, aman işte delidir, hani ne yapsa yeridir filan gibi cümleler söylüyorlar ya onun için. Şunun altını yakın bir, nasıl söyleyeyim, evine girip çıkan, eee, onu seven, hem de yıllardır seven, yani yeni değil yirmi beş otuz senedir seven, İstanbul'a geldiğinde eskiden bende kalan, eee, ben İstanbul'a gittiğimde eksik olmasın bana kapılarını, evinin kapılarını açan, o güzel evinde, dubleks evinin üst katında yatan ben olarak şöyle söyleyebilirim ki hayatımda gördüğüm, görebileceğim en akıllı insanlardan birisi. Bana itimat etmezseniz, herkese söylüyorum, şarkı sözlerine ne olur bakın.
Öyle bir şey. Tamam, o zaman şöyle yapalım. Bülent, bu iş sende. Gelecek cuma sen, Yıldız, ben e, bu yayını yapalım. Çünkü bence şahane olur. Neden biliyor musun?
Şahane olur.
E, çünkü e, biz ikimizden de daha renkli birisi. Sen benden renklisin, o senden de.
Çok.
Bak, sen benden renklisin, o da senden renkli.
Çok.
Dolayısıyla
Çok güzel, evet.
ama herkes de radikal tahammülsüze uygun yani. E, dolayısıyla sen bana e, mesaj at, bir de şeyi söyleyeceksin bana.
Çok.
E, WhatsApp'tan konuşuruz, millet duymasın. Şu e, popçu aşkıyla siyasetçi aşkı, Ali'nin Ali'nin şeyi var, tahminleri var ama bana söyleyeceğim. Ali'ye değil. Ben tabii bunu açıklamam da.
He. Üçlü yaparız, eee, şey, üçlü WhatsApp konuşması yapalım birazdan kapatınca.
Ya bu üçlü yaparız derken, üçlü yaparız derken WhatsApp konuşmasından e, söz ediyor. Top, topluma bir yanlış mesaj vermeyelim.
Toplum o kadar alışkın ki, artık o kadar hazır ki bütün esprilere ve bütün her şeye. İnan senle ben son derece, son derece bu mütevazi kalıyoruz yani, emin olabilirsin Enver'cim.
Top Ali, A-, A-, Ali, e, Bülent iki nokta üst üste toplum üçlü yapmaya çok hazır.